Bugün yedi Mart eee, iki bin yirmi üç Salı. Bu Vestel marka çamaşır makinemiz. Şöyle gösterelim. Barkod numarasını falan bir görelim önce. Makinenin kendi barkod numarası bu. Şimdi modelini de görelim makinemizin. Vestel. Şurada modelin numarası falan görünüyor. Şimdi bu makineyle ilgili olan sıkıntımız şu. Şu kapak kısmı, kapağın menteşesinin olduğu bölge. Açalım bu kapağı bir kere. Şimdi biz bunu açık bıraktığımızda şu şekilde hava alsın makine içi de açık bıraktığımızda şu menteşenin bulunduğu bölgedeki şu andaki hali çok daha kötü durumda. Çünkü kırıldı plastik, ağırlığı taşıyamadı kapağın ağırlığını. Ee, yani bu üzerine herhangi bir yüklenme değil. Kapağın direkt kendi ağırlığıyla bu hale geldi zaman içerisinde. Şöyle iç, iç kısmından da görelim. Kapağın iç yapısını da şöyle görelim. Şuradaki plastik o kadar kötü, zayıf yapılmış ki şu kapağın, şu cam kısmının ağırlığını taşıyamadı. Zaman içinde kırıldı, parçalandı. Ben bunu firmaya yansıtmak istememiştim ama kapağın fiyatı o kadar yüksek ki bunun yerine makine değiştirmek daha mantıklı geldi. Şimdi servisteki arkadaşlar kapağın iç kısmında bir barkod olması gerekiyor dediler ama vallahi bir barkod göremiyorum şu anda. Ha, şurada. Galiba kapağın iç kısmındaki barkod dedikleri şu. Evet, o barkodu da çektik. Arkadaşım bak. Kapağın şu kendi ağırlığıyla şu plastik kırıldı ya. Kapağın bak şunu bırakamıyorum zaten. Bıraksam tamamen kopacak. Anlatabildim mi? Şöyle netleştirelim. Çekeyim şurayı. Yani buradaki malzeme yani sonunda parçası da koptu. Parçası da koptu. Yani olay şu. Şu menteşeyi netleştireyim. Şu menteşeyi şu menteşe tamam, menteşede bir sıkıntı yok ama menteşenin bağlandığı, kapağın bağlandığı yer plastik. O kadar zayıf bir malzeme yapılmış ki yani bu kadar hayvan gibi ağır bir kapağı taşıyamadı arkadaşlar. Bu buna dedik hadi biz kapağı açık bırakıyoruz, sorumluluğunu bize alalım dedik. Firmayı yansıtmayalım dedik ama arkadaşım yani bu kadar da parçaya bakın. Yani bu metal falan da değil yani bu bildiğiniz Plastik. Dışı nikelaj kaplanmış. Plastik ve tabii bu dayanmadı, kırıldı. Şimdi bunu firmaya yansıtmayalım. Hadi dedik, biz açık bıraktık biraz. Ondan oldu diye ilk etap düşündük. Ama baktım yani malzeme de çok kötü arkadaşım. Yani bin beş yüz yetmiş beş lira ben buna vermektense ben makineyi değiştirmeyi tercih ederim. Ve üstelik Vestel'den bir ürün kullanmamayı da bundan sonra tercih edeceğim. Çünkü Vestel'den çok başım ağrımaya başladı benim. Yani Vestel'in daha önce cep telefonlarında kullandım. Tabletine de kullandım. Ya çamaşır makinesi zaten ilk günden beri gürültülü çalışıyor. Bu gürültülü çalışmasının bir problem, bir çözüm bulamadık. Çözüm bulamadığımız gibi bir de böyle sıkıntılar yaşıyoruz yani. Kullanmayacağım artık yani, öyle bir düşüncem var.